İlahi aşığın gözüyle namaz. Elbette ki bugüne kadar binlerce alim ve evliyalardan, hocalardan namazı ilmi, itikadi, ameli olarak dinlediniz. Ben de hepsini kabul ederek iç alemimizde ilahi aşk ile yaşamaya çalışacağım. Namazın karşılığı sevap değildir, Allah'tır. Zikrin karşılığı sevap değil, Allah'tır. Orucun, haccın karşılığı Allah'tır. Yani Allah'ı düşünen Allah'ı bulur. Aşığa göre cami kafedir. Aşığa göre mecazi aşk, hani bir kız sizi çağırdığınızda kafede buluşmak için o tempo, o aşk ile ezanı duyduğunuzda kızdan ileti geliyor, hemen camiye koşarsınız. Camide kâmet getirilir, yani kız, yani haşa Allah geliyor, haşa Allah önünde imam olacak diye kendini toparlarsın, çeki düzen verirsin. İmam Allahu Ekber der. İmama bağlanırız ama esas bizim aşığımız, imamımız Allah'tır. Allah'ım sana bağlandım demektir. İmam elini kaldırır. Yani mahşer gününde o kalabalıkta Allah'ım ben buradayım, beni gör, beni gör demektir. Tekbir, sen birsin, ben de buradayım demektir. Elimizi bağladığımızda Allah'ı fiziki olarak düşünmek kesinlikle şirktir. Ama ben bağlandım demektir. Senin esmalarına, sıfatlarına, senin aşkına, ilmine, hepsine gönülden bağlandım demektir. Rukiye gittiğinizde şeytanın yapmadığını yapıyorsunuz. Allah'ım sana biat ediyorum. Nefsani ve hayvani arzularımdan bırakarak senin bütün varlığını kabul ediyorum. Başımı eğdim diyorsunuz. Sonra kalktığınızda bir nefes alıp tekrar secdeye gidiyorsunuz. Secde aşığın maşuka kavuştuğu en önemli noktadır. Elbette ki Allah'ın fiziğini düşünmek şirktir ama his aleminde onun manevi hissini hissetmek babında aşık secdede hiçbir şey düşünmez. Sadece ona en yakın olduğu için ona, yani halıya şöyle güzel bir öpücük kondurur. Allah'ı dokunmak şirktir ama hissetme babında Allah'ım ben sevgimin en üst noktasında sana böyle sarılıyorum, öpüyorum demektir secde. Secde ona kavuşmaktır. Secde onu en güzel hissetmektir. Sonra aynı şekilde ikinci rekata geldiğimizde, tekrar kalktığımızda, tahiyyata oturduğumuzda, tahiyyat son ikrardır. Yani Allah'ım ben senin varlığını, birliğini, yönetimini, yasama yürütmenin sende olduğunu, maddi manevi her şeyin sende olduğunu kabul ediyorum. İsimlerine, sıfatların başım tacı ama ben zatullahını istiyorum demektir. Ve bütün Müslümanlara da Allah'ım bak burada toplandık geldik, onlara da nasip et. Hep beraber geldik Allah'ım demektir.